Lavabo atıklarını boşaltmak için düşük maaş almak veya bir bulaşıkçı olarak fazla tencere yıkamak gibi işler bulunuyor. Ne kadar zor işler olarak görünseler de 2. Dünya Savaşı'nda askerlere verilen korkunç mide bulandırıcı görevlerin yanına bile yaklaşamazlar. İnsan torpidolarına yüklenmekten kendi vücutlarından başka bir şey kullanmadan kara mayınlarını tespit etmeye kadar bu aldıkları kötü işlerin sadece birkaçıydı. Savaş bir cehennemdir derler ve 2. Dünya Savaşı sırasında sizlere verilebilecek en kötü rollerden bazılarına göz atarken bu videonun başlığının nedenini de öğrenmiş olacaksınız. Taret terörü. Savaş sırasında dünyanın dört bir yanında insanlar uçaklarla savaşırken çok az pozisyon bir taret nişancısından daha etkiliydi. Bu askerler Amerikan uçaklarının alt kısmına takılı silahları manuel olarak çalıştırmak için görevlendirilmişlerdi ve yakınlardaki düşman uçaklarını ateş etmek için genellikle sadece milisanliseler verilirdi. Ancak uçakta onlar için tasarlanmış alan geniş bir yer değildi. Silahları barındıran plexiglas ve metal kubbelerin çoğu uçaktaki sürtünme miktarını azaltmak için küçük inşa edilmekteydi. Bu nişancıların oturdukları yerin her iki tarafına ateş edebilecekleri devasa 50 kalibrelik makineli tüfekler konulmuştu. Bu da havadayken saatlerce kendilerini sıkmak ve cenin pozisyonunda durmak zorunda kalmaları anlamına geliyordu. Alan o kadar çok küçüktü ki bu görev için genellikle mürettebatın en küçük üyesi seçilirdi. Onlar için tasarlanan alan o kadar çok küçüktü ki paraşüt için bile yer yoktu. Yani eğer uçak düşerse nişancı uçaktan atlamadan önce paraşütü almak için uçağın gövdesine tırmanmak zorundaydı. Bu dar alanda bir de tasarruf etmek için bölmenin tavanına bağlı bir kapı bulunmadığına dair eski söylentiler dahi bulunuyor. Ve bu nedenle nişancılar gövdeye ulaşmak için uçağın dışına çıkmak zorunda kalıyorlardı. Neyse ki bu sadece bir söylenti. Ancak yine de zamanında dışarı çıkıp atlamazlarsa taret parçalanan bir tabuta dönüşüyordu. Uçağın dışında olmak aynı zamanda aşırı düşük sıcaklıklara maruz kalmaları anlamına geliyordu. O kadar düşük ki taretin oksijen depoları katı bir şekilde donuyordu. Eğer nişancılar donmasaydı kaşlarında buz sarkıkları oluşur ve hatta ağızlarının çevresinde donma oluyordu. Bütün bu çabayı daha da ürkütücü bir hale getirelim. Bu taret kuleleri düşman savaşçılarının favori hedefiydi. Sonuçta silahları olmayan bir savaş uçağı sadece hareketli bir hedef oluyordu.
Tahminler bir taret nişancısının ortalama ne kadar hayatta kalacağına dair söylentiler değişebiliyordu. Ancak resmi bir istatistik olmadan birçoğunun sadece 2 hafta veya kabaca 5 operasyon sürdüğü düşünülüyor. Bununla birlikte bir taret nişancısı düşman ateşine girdikten sonra ortalama yaşam süresinin sadece 37 saniye olduğu iddia ediliyor. Bu iş şimdiden beni korkuttu. Cidden artık bir daha işimden şikayet etmeyeceğim. Savaştaki herkesin bugünlerde çoğumuzun olabileceğinden daha cesur ve daha korkusuz olduğuna şüphem yok. Ve onlar gibi harika insanlar hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız aşağıdaki beğen ve abone ol düğmelerine basmanızı rica edeceğim. Hepsi bu kadar sadece. Pekala, bakalım sırada hangi cehennem işi bulunuyor? İnanılmaz U-botlar. Almanya'nın U-botları 2. Dünya Savaşı sırasında kullanılan, en korkulan ve en saygı duyulan denizaltlarıydı. U-bot adı kelimenin tam anlamıyla denizaltı teknesi anlamına gelen Almanca Unterboot kelimesinin kısaltılmış halidir. Müttefik kuvvetler bu denizaltlarından son derece korkuyorlardı. Savaşın sonunda neredeyse 3000 müttefik gemisini tek başına batıran 1100'den fazla U-bot filosu ile Almanya'ydı. Ancak bu deniz altlarında görev yapmak daha da korkunçtu. Gemilerin çoğu 60 metre uzunluğunda ve 4,5 metre genişliğindeydi. Yani bütün teknoloji ve torpidoların yanı sıra mürettebata verilen bir alan yoktu. 40 ila 50 kişi bir seferde 6 aya kadar gemide olabiliyordu. Tüm düzenleme o kadar sıkı tasarlanmıştı ki mürettebatın yıkanabileceği, tıraş olabileceği ve hatta kıyafetlerini değiştirebileceği hiçbir yer yoktu. 8 saatlik vardiya sistemi ile çalışıyorlardı. 8 saat uyku, 8 saat normal görev ve 8 saat ise temel ihtiyaçlarını karşılamak için kullanıyorlardı. Yorucu bir programları vardı. Askerler günde 24 saat savaşa hazır olmak zorundaydı. Gemide zaten askeri düzeyde bir mahremiyet alanı bulunuyordu. O kadar kötüydü ki lavaboda mahremiyetleri bile yoktu. Lavabo için kullanılan bir bölme ile bütün ekibin yalnızca bir tuvalete erişimi vardı. Bu da 50 kişinin tek bir tuvalet kullanması demekti. Daha da kötüsü boşaltma sistemiydi. Atığı denize elinizle pompalamanız gerekiyordu. Bununla kalmayıp aylarca ağaçları, karaları veya sevdiklerini göremezlerdi. Sadece deniz seviyesinin 4 mil altında ikide bir taşan bir tuvaletle sürekli temas halindeydiler. Kamikaze pilotları. Bir savaşta savaşmaktan daha korkunç bir şey düşünemiyorum. Geri dönüp dönmeyeceğin hakkında hiçbir fikrin yok. Ancak sizlere geri dönmemeniz için talimat verildiğini hayal edebiliyor musunuz? Japonya'nın kamikaze pilotları için durum tam olarak buydu. İkinci Dünya Savaşı sırasında kamikaze pilotlarına uçaklarını patlayıcılarla doldurmalarını ve ardından kasıtlı olarak hedeflerine çarpmaları isteniyordu. Evet, yanlış duymadınız. Hedeflerini yok ettiklerinden emin olmak için kamikaze pilotları da kendilerini yok etmek zorunda kalıyorlardı. Daha da kötüsü pilotların görevlerinden kaçmamalarını sağlamak için kamikaze uçakları kalkış sırasında iniş takımlarını düşürmek üzere tasarlanıyordu. Bu uçak kalktıktan sonra bir kez bile yere inmenin güvenli olmayacağı anlamına geliyor. Yani bir pilot aklını yitirmiş olsa bile son görevini yerine getirmekten başka seçeneği yoktu. MX-7 Ohka gibi diğer uçakların ise hiçbir şekilde iniş takımları yoktu. Pilotlar bu uçakları özverili bir şekilde hedeflerine yönlendirmeden önce tasarlanmış olan yedek uçağın içine giriyorlardı. Gerçeğini isterseniz temelde bunlar canlı bombalardı. Pilotun yönlendirmesine rağmen kamikaze girişimlerinin %20'sinden azının başarılı olduğu tahmin ediliyor. Çünkü müttefik kuvvetler bu özverili taktiğe çok çabuk adapte oldular ve kamikazenin geldiğini gördükleri zaman gökyüzünü izleme ışıklarıyla donatıyorlardı. Pilotlara sunulan bir kamikaze görevinde düşük başarı oranı ve neredeyse kesin ölümün bu işi şimdiye kadarki en az çekici savaş işlerinden biri haline getirdiği konusunda hepimiz hemfikiriz diye düşünüyorum. İnsan torpidoları. Bahse girerim, çoğunuz düşünüyorsunuzdur. İnsan torpidosu nasıl bir iş? Zavallı askerler bir torpido kabuğunun içine konulurdu ve etraftaki düşmanları yok etmek için suya daldırılıyorlardı. Kulağa inanılmaz gelse de bu tasvirlerin hiçbiri gerçeklerden o kadar da uzak değil. Torpido olmak için bazı denizci askerlerin ya torpidonun üstünde ya da içinde olması gerekiyordu. Bunun nedeni günümüzde torpidolar kendi yönlerini bulma teknolojisine sahipler. Ancak gramofon ve telgraf çağında insan rehberliğine ihtiyaç duyuyorlardı. Örneğin İtalyan Elses denizaltısı 1. Dünya Savaşı'nda tasarlanmış bir torpidoydu ve burun kısmında 2 adet 280 librelik ayrılabilir savaş başlığı taşırken üstte de 2 operatör barındırıyordu. Teknenin kaptanı öne oturuyordu ve gideceği yere doğru yol alıyordu. Bir düşman gemisine ulaştıklarında aşağı iniyorlar ve savaş başlıklarını ayırarak geminin altına yerleştiriyorlardı. Yüklerini bıraktıktan sonra güvenli bir bölgeye çekiliyorlardı ve su altında havai fişeklerin başlamasını bekliyorlardı. İkinci Dünya Savaşı'nda ise Almanlar torpidonun burunlarının oyulduğu ve bir kontrol sistemi ile donatıldığı Neger denizaltısını tasarlamışlardı. Sürücü için ayrılan alan patlayıcıların çıkarılması gerektiği anlamına geldiğinden alt tarafa ikinci bir torpido takmışlardı.
Böylece sürücü torpidoyu hedefine doğru itecek ve çarpmadan önce onu bırakacaktı. Son derece güvenli ve hiç de çılgın olmayan bir sondaj sistemi değil mi? Şaka yapıyorum tabii ki. İnanılmaz tehlikeli bir operasyon bu. Almanya tarafından kullanılan insan torpidolarının %80'inden fazlası denizlerde kayboldu ve hedeflerine hiçbir zaman ulaşamadılar. Ancak en korkunç insan torpidoları yine Japonya tarafından yapıldı. Onlara Kaizen deniliyordu. Tıpkı Alman torpidoları gibi askerler tepeye değil içeriye yerleştirilirdi. Ancak iç üretim çalışmalarında üretilen 300 ünitenin üzerinde 100 Kaizen gemisi sürücüsüyle birlikte kendilerini feda etmeleri için tasarlandı. Bu adamlar gerçekten de çok fedakar. Sonuçta gerçekten de insan torpidoları varmış. Buna da şahit olduk. Sizi bilmem ama bir savaş alanındaki ilk içgüdüm hayatım için kaçmak olurdu. Çoğu ordu böyle bir korkaklık için beni cezalandırabilirlerdi. Gerçi Sovyetler veya Alman ordusunda olsaydım işler çok daha kötü olabilirdi. 1942'de savaş sırasında Sovyetler Birliği'nin lideri olan Joseph Stalin 227. emrini yayınladı. Kararnamede hiçbir Sovyet askerinin savaşta geri çekilme yetkisine sahip olmadığını söylemişti. Tek bir slogan vardı: geri adım yok. Yine de bir adım geri atan benim gibi korkak askerler de bulunurdu. Ceza olarak bu askerler ceza taburları olarak da bilinen Almanya'nın Sachsenhausen'a benzer bir şekilde Strafbads'a sevk edildi. İlk kez 2. Dünya Savaşı'nda faşist Almanya tarafından kullanılan ceza taburları tüm savaştaki en korkunç ve en tehlikeli işleri yapmak için kasıtlı olarak gönderilen suç birliklerinden oluşuyorlardı. Bunların başında kara mayınlarının temizlenmesini içeren mayın temizleme vardı. Ceza taburları hem kara mayınlarını kazarak hem de onları tetiklemek için ilerleyen birliklerin önünde koşmak zorundaydılar. Aman Allah'ım, gerçekten de korkunç. İlk Alman ceza taburu 1940'ta kuruldu. Hapiste kalma veya hizmet etme seçeneği verilen 27 binden fazla suçludan oluşuyordu. Sovyet ceza taburları ise ilk olarak 2. Dünya Savaşı'nda 1942'deki Stalingrad Savaşı sırasında kullanıldı ve bu taburdaki 929 askerden sadece 300'ü hayatta kalabildi. Kendinizi birden bir ceza taburunda olduğunuzu hayal edin. Bunlar hiç de iyi ihtimaller değil, değil mi? Savaş sırasında bir ceza taburunda 50 binden fazla suçlu görev yapıyordu ve çeşitli suçlardan hüküm giymiş şaşırtıcı bir şekilde 400 bin Sovyet askeri vardı. Genellikle sayılarda çelişki olduğunu söylerler. Ancak burada durumun böyle olduğunu sanmıyorum. Alev alev yanan insanlar.
Siperde tipik bir askerin savaştığını hayal ettiğinizde sizce kullanabileceği silahlar nelerdir? Bir tüfek, bir el bombası, hatta daha da inersek bir bıçak bile olabilir, değil mi? Peki ya alev makineleri dersek? Bir video oyununda bulma ihtimaliniz daha yüksek bir silah gibi geliyor. Ancak şaşırtıcı bir şekilde alev makineleri 2. Dünya Savaşı sırasında özellikle Almanlar tarafından yaygın olarak kullanılıyordu. Almanya'nın 1939'daki yakın muharebe taarruzunun büyük bir bölümünü insan eliyle taşınabilir alev makineleri oluşturuyordu. Ve bu silah toplu saldırılara karşı etkili olduğunu kanıtlamıştı. Alev püskürtücüler yağ ve benzinle doldurulmuş büyük bir yakıt deposunu sırtlarına alarak hücum ediyorlardı. Herhangi bir askeri ateşlediğinde o kişi etrafındaki arkadaşlarını da sıçratıyordu. Ancak kısa mesafede etkili olsalar da onları giyen askerler için oldukça büyük dezavantajları da vardı. Neredeyse 36 kilogram ağırlığındaydılar. Bu da onu sürüklemeyi yorucu ve taşımayı imkansız hale getiriyordu. Sadece bu da değil. Yanıcı sıvıyla dolu büyük nitrojen basınçlı tank onları kaçınılmaz bir hedef haline getiriyordu. Tek gereken bir kurşundu ve patlayan kişinin yanındaki herkes devasa çığlık atan bir ateş topuna dönüşebiliyordu. Daha da kötüsü silindirler bazen beklenmedik bir şekilde kazara patlardı. Kimsenin bu mesleği seçeceğini sanmıyorum. Sevgili arkadaşlar, bunların yanında daha eklemediğim birçok meslek olduğunu bilmenizi istiyorum. Eğer sizin bildiğiniz, eklemediğimiz var ise yorumlarda bizimle paylaşırsanız sevinirim. Bu videonun ikinci bir versiyonu neden olmasın? Kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.